Merhaba sevgili teraziler. Bugün 16 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Bugün Ay Kova burcunda ilerliyor. Kendinizi iyimser, neşeli, şanslı hissedebileceğiniz bir gün içerisindesiniz. Gün içerisinde birçok konuyla ilgilenmek isteyebilirsiniz. Hareketli ve sosyal bir gün sizi bekliyor olabilir. Ancak özellikle burcunuzda ilerleyen Merkür'ün gün içerisinde yapacağı sert etkileşimler nedeniyle ilişkilerinize biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Gün içerisinde iletişimlerinizde yanlış anlaşılmalar veya kısa seyahatlerinizde tersliklerle karşılaşabilirsiniz. Gerekli önlemleri aldığınız takdirde çok da fazla sorun çıkmayacaktır. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 16 Eylül Pazartesi, Ay günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay sabah 11.20'de Mars'la karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Ay Mars karşıt açısı nedeniyle kendimizi özellikle sabah ve öğle saatlerinde gergin hissedebiliriz, huzursuzluk hissedebiliriz. Küçük sakarlıklara ve kazalara karşı da temkinli olmamız gerekiyor. Öğleden sonraki saatlerde Terazi burcundaki Merkür, Uranüs ve Plüton'la sert etkileşimlerde olacak. Bu da özellikle ilişkilerde bazı anlaşmazlıklar ortaya çıkarabilir. Denge ve uyumu bulmakta zorlanabiliriz. Gün içerisinde Ay boşlukta ilerleyecek. Özellikle öncü grupların Koç, Terazi, Oğlak ve Yengeç burçlarının ikili ilişkilerine, özel hayatlarında ve iş hayatlarındaki iletişimlerine dikkat etmeleri gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.